Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doritos e, wasabi acısı Risk beşi e, deneyeceğiz. Fakat nasıl deneyeceğiz? Annem arkadan bizlere e, genel kültür soruları soracak. Biz de bilmeye çalışacağız ya da en yakın kim bilecek, en yakın cevabı kim verecek. E, ona bakacağız.
Ama wasabi, wasabi acısında normal acılar var.
Kazanan
Bir de wasabi acısı var. Wasabi acısının tadı e, çok kötü.
çok kötü. Ben kapıyı kapatıp geliyorum. Hemen başlayalım şimdi.
İnsan kusmu gibi.
Evet anne, sormaya başlayabilirsin.
Diyor ki sizce bir inek hayatı boyunca kaç bardak süt üretir?
Hmm.
dört yüz bin, beş yüz bin, üç yüz bin, iki yüz bin.
dört, dört yüz bin diyorum.
iki yüz bin. Hmm.
İşaretledik, herhalde en sonunda göreceğiz doğru cevapları.
dört yüz bin miymiş acaba?
Bilmiyoruz. Sen iki yüz bin dedin, sen dört yüz bin dedin.
Bir de acaba not mu alsak bir yere?
Gerek yok. Diyor ki yumuşakçalar sınıfına ait olan ve sağlık açısından da önemli olduğu söylenen salyangozların yaklaşık kaç dişi vardır? kırk bin, otuz bin, yirmi beş bin, otuz beş bin.
Soru ne?
yirmi beş bin.
Salyangozların kaç tane dişi varmış?
yirmi beş bin diyorum.
kırk bin, otuz bin, yirmi beş bin, otuz beş bin. Sen ne dedin?
Ben, ben de ben de yirmi beş bin diyorum.
yirmi beş bin.
Dursun bakalım. Diyor ki tat alma duyusunu gerçekleştiren organımız dil ile en fazla ağırlık kaldıran insan sizce yaklaşık kaç kilogram ağırlık kaldırmıştır?
Aa, bir dakika, ben bunu biliyordum.
on sekiz, dokuz, on iki, on beş diliyle kaldırıyor.
Şıklar. on sekiz.
on sekiz.
Sen de bu ama hep aynı cevapları. Aa, bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Ee, sen iki yüz bin mi? Sen iki yüz bin demiştin.
dört bin. Ben dört bin demiştim.
Birinci soruda sen doğru cevap vermişsin. Ayyüce yanlış cevap vermiş.
O zaman ben bir tane yiyorum.
Evet.
Wasabi acısı mı? Wasabi acısı mı?
Evet, wasabi acısı.
Sonra ikinci soruda ikiniz de yirmi beş bin dediniz. İkinizinki de doğru. Sonra ikiniz de üçüncü soruda on sekiz kilo kaldırabilir dediniz. İkinizinki de yanlış. on iki kilo kaldırabilirmiş. İkiniz de yiyorsunuz.
Ya acaba wasabi acısı mı gelecek?
Ah, çok acı.
Gene yiyorsun. Küçük al bari. <laughs>
Wasabi acısı mı geldi? Hayır, yemek zorundasın onu.
Su içsin gelsin. <laughs>
Tamam.
İğrenç.
Keşke su da getirseydim. Devam ediyorum.
Aa, yine wasabi acısı.
Zıp zıp zıplayan o kurbağaların sizce dünyada kaç çeşidi vardır? Yiğit gel. iki bin altı yüz, iki bin dört yüz, iki bin, iki bin iki yüz.
yirmi beş.
Kaç çeşidi vardır kurbağaların?
iki bin iki yüz diyorum.
Sen? Yiğit olaya dahil olacak şimdi. Söyleyeyim mi Yiğit tekrar? Kurbağaların kaç çeşidi vardır diyor. iki bin altı yüz, iki bin dört yüz, iki bin iki yüz, iki bin. Sen ne dedin? iki bin iki yüz mü?
Evet.
Sen?
iki bin.
Bakıyoruz. iki bin altı yüzmüş, ikinizinki de yanlış. Evet, hadi yiyin bakalım.
Niye sen yerken ben de su getireyim. Al.
Wasabi ama wasabi acısını bu acıyı çekmek.
Küçük bir şey al.
Wasabi acısı Allah'ım ya. Üçte üç yaptım.
E, siz seçtiniz bunu.
Ben hemen su alıp geliyorum.
Yiğit.
Ama wasabi acısını tut. Wasabi acısını tut.
Hadi bu seferlik yeme. Otur, yeni soruya bakalım. Çok mu çirkin? Ben almadım.
Su getirdim. Yiğit.
<laughs> Surata bak.
Su getirdim. Ya çok kötü.
Sıkı tut.
Wasabi acısı değil yani, tadı çok kötü. Acısı bir şey değil, tadı çok kötü.
Oraya koyabilirsin bardağı.
Ya.
Acısı yok. Bunun acısı yok mu?
Devam ediyoruz.
Tadı berbat.
Dünyanın en uzun kedisi olan Omar sizce kaç santimdir? yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli, yüz otuz.
yüz yirmi.
yüz yirmi.
Niye aynı cevabı veriyorsunuz? İkinizinki de doğru.
Yes. Oh.
Tek elle şınav çekme rekoru kıran Paddy Doyle bir saatte sizce kaç şınav çekmiştir? bin yedi yüz on beş, bin sekiz yüz altmış sekiz, bin dokuz yüz on iki, bin altı yüz kırk beş tek eliyle şınav çekiyor.
A şıkkı neydi?
bin yedi yüz on beş.
bin yedi yüz on beş.
Sen? bin yedi yüz on beş.
yüz on beş.
Ama hep aynı şıkkı veriyorsun.
bin sekiz yüz altmış sekiz şınav çekmiş, ikiniz de yanlış cevap verdiniz.
Dın dın dın.
Ama bunların hepsi wasabi.
Ayakta. Gitti.
Ne o? Ne çıktı?
Wasabi acısı mı? Wasabi.
Wasabi acısı. Ye.
E, ama başka bir şey yok herhalde onun içinde.
Hayır var ama biz hiç rastlamadık.
Devam ediyorum. Sizce bir külahta küçücük bir ısır, uc-, ucundan kopar.
Yiğit ye. Yiğit yedi mi?
Küçük.
Hadi. Bak sana en küçüğünden veriyorum. Al ye. Normal o. Yoksa acı mı? Wasabi acısı mıymış?
Normal.
Ah.
Normal şeyci. Bu muydu?
Hı hı. O.
Bana wasabi acısı geldi ya.
Hadi devam edelim. Sizce bir külahta en fazla kaç top dondurma devrilmeden durabilmiştir?
Bu acı değil. Bu acı değil.
Duydunuz mu?
Ne?
Evet duyduk.
Sizce bir top külahta, pardon, bir külahta en fazla kaç top dondurma devrilmeden durabilmiştir? altmış beş, seksen yedi, doksan, yüz yirmi.
altmış beş. Aynı cevabı vermeyin.
Yüz yirmi.
Yiğit kazandı.
Hayır.
Ye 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 ye.
Nasıl yüz yirmi olabilir?
Vallahi yüz yirmi.
Ben küçük alayım. Küçük gel buraya.
Diyor ki kendi vücudunu diliyle taşıyan bir kadın.
Aa. Bir dakika. Bu çok acıymış.
Çok acı olduğu için ara.
Kendini ne?
Kendi diliyle vücudunu taşıyor kadın. Sizce kaç saniye boyunca taşımıştır diyor, diliyle kendi vücudunu taşıyor.
altı saniye.
elli, yirmi, kırk, otuz.
yirmi.
Elli.
elli doğru cevap.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Dayanamıyorum, çok acılar.
Ben bana e, wasabi acıları kötü geliyor. Acısı gelmiyor. İşte ben kötü olduğu için.
Devam edelim mi?
Normal acılar da sadece geliyor acısı.
Son sorular artık.
Ya Rabbim, neden? Hep ben kaybettim ya.
Okuyorum. Peki sizce dünyanın gözünden en uzak mesafeye süt fışkırtan insanı yaklaşık kaç metreye ulaşmıştır? bir, iki, üç, dört. Kaç metreye gözünden en uzak süt fışkırtabilmiş?
dört.
Dört.
Riske girdim.
üç metre. İkiniz de yanlış cevap verdiniz.
İlk önce sen ye. Hepsini yiyeceksin. Öyle yok. Yiğit hepsini ye.
Ama
Yiğit küçücük ısırıyorsun.
Yiğit iptal. Evet.
Yiğit iptal mi?
Son soruyu soracağım hadi.
eee su verin bana, su verin bana.
Su. Eliyorum çok acı.
Tadı gider, tadı gider böyle.
Ah. Hem acı hem de...
Kendileri seçtiler bunu yapmayı.
Keşke baş, wasabi acısını almasaydık. Başka bir tane daha acı vardı, onu alsaydık.
Evet, oturun, son soru.
Allah'ım yarabbim daha fazla çoğaldı.
Son soruyu soruyorum Yiğit, otur.
Gel.
Diyor ki bir insan hayatı boyunca sizce ortalama kaç kilogram deri kaybeder? yirmi iki, on altı, yirmi, on sekiz. Derimiz soyuluyor ya.
on sekiz diyorum.
Hayatı boyunca insan ortalama ne kadar deri kaybediyormuş?
Kaçtı?
Lütfen on sekiz, on sekiz olsun.
Söylüyorum yirmi iki, on altı, yirmi, on sekiz.
On sekiz.
Sen?
On, ben de on sekiz.
Al.
İkiniz de yanlış cevap verdiniz. Son kez yiyorsunuz. Videoyu kapatıyoruz.
Son, sonra yemesek.
Sonunu yemeyin. Hadi sonuncuları yemeyin.
Ama haksızlık olur, ben yiyeceğim.
O zaman sen gel veda et. Evet. Çok mu kötü? Görüşlerini alalım.
Aa, sonunda normal acı geldi.
Evet.
Hmm. Arkadaşlar hoşça kalın. Bunu da almayın çünkü tadı iğrenç.
Yiğit,
Ve acısı da bayağı güçlü yani.
sen ne söylemek istersin?
Bence tipinden belli.
O zaman başka bir videoda görüşürüz.
Ne olur almayın, ne olur.
Bye bye.
Çok iğrenç bu.
<laughs>